Siber güvenlik alanında robotik iş gücü veya iş süreçlerinin otomasyonu artık kaçınılmaz bir hale geldi. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla kurumların bu alanda daha fazla arayış içinde olacaklarını ve yatırım yapacaklarını tahmin edebiliyoruz açıkçası. Bunu neden söylüyoruz? Bu sene itibariyle artık siber güvenlik alanında dünya genelindeki iş gücü açığının dört milyon seviyelerine ulaştığını görüyoruz. Tabii bu durumun yol açtığı çok boyutlu, e, sorunlar silsilesi de karşımızda duruyor. Bunların en başında tabii ki bu kadar fazla iş gücü açığının olduğu bir yerde sirkülasyon faktörüyle karşı karşıyayız. Ortalama bir çalışma süresi bir personelin herhangi bir kurumda bir senenin altına geldiğini görebiliyoruz. E, bu da tabii kurumlar açısından yönetilmesi zor bir konu haline gelmiş durumda. Haliyle yetkin iş gücü bulundurma noktasında firmalar sıkıntı yaşamaya başladılar. E, bu da insan hatası faktörünü arttıran bir durum, insan hatası sayısını arttıran bir durum oluyor ve bununla birlikte iş sürekliliği de, e, sıkıntılı bir noktaya taşınabiliyor. Bunun yanında siber güvenlik tarafında yürütülen rutin işler de söz konusu. Yani bu açıkla birlikte hala bazı işleri, rutin işleri, e, manuel yöntemlerle yapmaya çalışmaya devam ettiğini görüyoruz firmaların. E, bu, e, firmalar açısından, e, ciddi bir verimsizlik unsuru da oluyor. Mevcut kaynaklarını, e, rutin işlerde kullanmak açısından bakarsak da böyle bir durum var. E, bu personelin daha ileri seviye konulara odaklanamaması açısından bakarsak da benzer bir durum var. Şimdi ben kendimden örnek vermem gerekirse ben iş hayatına iki bin beş yılında bir bankada başladım ve bu bankada biz, e, firewall kurallarının yazılmasıyla alakalı süreçleri yürütüyorduk. Yani bize talep geliyordu. Biz bu talepleri, e, firewall sistemlerine bağlanmak suretiyle yapılmasını sağlıyorduk. Aradan neredeyse yirmi sene geçmiş ve bu süreçlerin aşağı yukarı aynı olduğunu görebiliyorum. yirmi senede hayatımızda ne kadar çok şey değiştiğini düşünecek olursak hala bu süreçlerin manuel olarak yürütülmesi esasında çok kabul edilebilir bir şey değil. Hele hele bu kadar fazla iş gücü açığının olduğu bir noktada ve hele hele, e, bu kadar fazla güvenlik riskinin arttığı, bu kadar fazla yeni güvenlik teknolojisinin oluştuğu dünyada çalışanlarımızı daha ileri seviye konulara yönlendirebilmeliyiz ki hem onlar yetkinlik seviyelerini daha iyi noktalara taşıyabilsinler hem de kurumlar tabii ki güvenlik seviyesini iyileştirebilsinler. Opinnate olarak biz de bu alanda faaliyet gösteren bir firmayız. Firmaların bu tarz rutin işlerini otomatize etmesine olanak sağlıyoruz. Bu otomasyon sayesinde de firmalar daha ileri seviye güvenlik konularına çalışanlarını yönlendirebiliyorlar ve güvenlik seviyelerini daha iyi noktalara taşıyabiliyorlar. Dolayısıyla kurumların iş süreçlerini standart hale getirebilmesi, işlerin daha hatasız yürütülebilmesi ve iş sürekliliğini dolayısıyla arttırabilmesi, çalışan verimliliğini arttırabilmesi ve kaynak optimizasyonu ve aynı zamanda güvenlik süreçlerinin sıkılaştırılması, iyileştirilmesi açısından iş süreçlerinin otomasyonunun kaçınılmaz olduğunu söyleyebilirim.